Yapmış olduğum işin karşılığını aldığım için, yani canlı canlı onu görüyorum.
Evet. Evet.
Şimdi her meslek grubunda bunu canlı canlı göremiyorsunuz.
Göremezsin. Evet.
Ama bizim mesleğimizde
Bazısının eması çok sonraya kalır. Bazı mesleklerde hiç görmeden sen yenisine başlamış ol.
Sema Hanım yani şey e, olduğu gibi yani e, yapmış olduğum meslekte karşılığını alabildiğim, sonuca ulaştığımı görebildiğim için e, sanırım beni motive ediyor.
E tabii, tabii. Semiha Hanım'ın, evet. Peki e, hal böyle olunca diyelim, e, iş hayatı, iş dışında sosyal olarak iş yükünü atmak için filan ne yapıyorsun? Nasıl hafifliyorsun? Çünkü biraz tortusu yüksek bir iş sana, yani adamı çığırından çıkartır, bayıltır yani.
Evet.
Ne yapıyorsun da ferahlayıp gene dönüp aynı işe gidebiliyorsun?
Bir kere çocuklarım ve ailemin olması, çocuklarla beraber yapmış olduğunuz işin ve mesleğin dışında bambaşka bir insana dönüşüyorsunuz. Orada bir annesiniz. Orada hem yetiştirmeniz gereken sorumluluğunuzda olan e, çocuklarınız var. Onların dünyasına ayak uydurma, onları anlayabilme, e, onlara sabırla yaklaşabilecek bir insan ve sabırlı bir anne var.
Evet. Evet.
E, diğer tarafta e, ailem ve sevdiklerimle olmak bana çok iyi geliyor. Okumayı çok seviyorum ben. E, eğitimle ilgili bir sürecim var. O da zaten zamanımın çok büyük bir bölümünü e, alıyor.
Dışarıdan üniversite okuyorsun değil mi?
Evet, sosyoloji okuyorum.
Harika.
E, zaten o hayatımın büyük bir bölümünü açıyor ve orada evet yani okuduğum her şey yapmış olduğum e, programdaki bir önceki günle ilgili ya da atıyorum bir yıl önceki, altı ay önceki bir konuyla ilgili kafamda yepyeni bir e, yol açıyor.
Zaten bu işle ilgili. Evet.
Yolumu gösteriyor. Kitap okumayı da çok seviyorum. Film izlemeyi de çok seviyorum. Ben yalnız kalmayı da çok severim.
O, o, o bir şey söylesene, şu sosyoloji diplomasında ne kadar mesafen kaldı?
Üçüncü sınıftayım. Ee, Allah nasip ederse.
Seneye elde. Hadi bakalım, harika. Bu neyi değiştirecek?
Beni değiştirecek.
İyi gelecek.
Kendim için e, okuyorum. Çünkü insanlarla olduğunuz, insanların hayatına aslında bir tarafta ayna tutuyorsunuz. Yani her bireysel hikayenin toplumsal bir karşılığı var. Ee, benim bakış açım değiştikçe oradaki insanların hayatındaki olaylara bakış açılarını da değiştirebiliyorum. Yani üçüncü bir pencereden, üçüncü bir gözden bakmalarını sağlıyorum. Ee, beni değiştirdiği için çok mutluyum.
Cesur birisi misin?
Hangi konuda?
Hayat, yaşamak, riskleri göze almak.
Yok, hayır, o kadar, yok o kadar cesur bir insan değilim.
Korkar mısın?
Hmm, kaygılıyım.
Mesela ben çok kolay korkarım.
Ee, kaygılıyım.
Nelere kaygılanıyorsun mesela?
Hmm. Birincil kaygılarım ailem ve çocuklarımla ilgili.
Ailenle ilgili. Tabii.
Ee, ikincil kaygılarım çevremdeki insanlarla ilgili. Üçüncül ama en önemli olan ülkemle ilgili. Dördüncü de dünyayla ilgili. Yani Gazze'deki yaşanan olayları ve o soykırımı gördüğünüzde sakin kalamıyorsunuz. Günlük hayatınıza devam ediyorsunuz. Ama bir tarafta dünyanın bu kadar adaletsiz olması canınızı acıtıyor ve siz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Sadece sosyal medyadan paylaşım yapıp işte kitlesel ya da örgütsel bir ses çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bu da bir paydaşlık. Ee, haberlerde izlemiş olduğum çocuklarla ilgili konular mesela toplumdaki çocukların mağduriyeti, çocukların mağdur edilmesi, çocukların ihmali, çocuklarla ilgili ihmalkarlığın olduğu ve bunu kişi, kişilerin, ebeveynlerinin ya da kurumların yapıyor olması beni aşırı derecede rahatsız ediyor.
Çok küçük bir katkı tabii. Hı.
Bence en büyük kaygılarımdan biri de bu.
Tam da aslında onu soracaktım. Yani genelde çok da pozitif olmayan hikayelerle uğraşıyorsun ya, insanlarla, hikayelerle, olaylarla.
Hı hı.
Nasıl ondan sıyrılıp eve e, İdris Ali'ye, Ömer'e, eşine Ali'ye dönebiliyorsun? Ee, o, o- orada bir marifet göstermek gerekiyor galiba, değil mi?
Şöyle tanımlasam yanlış olmaz herhalde. Ee, bir doktora gittiğinizde, hastalığınızı doktora anlattığınızda e, doktor size şeker hastası tanısı koydu. Siz gittikten sonra sizin için çok üzülmez.
Yok canım. Ne olacak?
Ee, size bir reçete verir. Sizin için, sizin hastalığınızla ilgili size bir yol göstericilik yapar.
Evet.
Yani bu iş der ki siz bu ara siz hastasınız, sizin hastalığınızın çözümü bu, kendinize iyi bakacaksınız.
Sonra da işine bakar yani. Evet. Tabii.
Yapmış olduğum işte de, programda da onların e, sorunlarını masaya yatırıp çözüme ulaştırdığım için, e, çözüme ulaştıracağımı bildiğim için rahatım eve gittiğimde.
Bir mesafe koyarak gidiyorsun. Evet. Hı. Hı.
Çünkü onlar şunu biliyorlar ya da seyircimle aramda bir güven bağı var.